Türkiye çok dramatik anlar yaşıyor. Özellikle İstanbul'daki bu 4 kişilik ailenin zehirlenme sonucu hayatını kaybetmiş olması, hemen akabinde genç bir kızımızın kahvesine yanlış sıvı konulması sebebiyle büyük bir dramatik sıkıntı yaşıyor olması insanlar ister istemez tekrar sorgulamaya yöneltti. Yani denetimsizliğin, takipsizliğin ve devletin kurumlarının kendi görevlerini ne kadar doğru yerine getirip getirmediğiyle ilgili insanlarımızın kafasında ciddi şüpheler oluşmaya başladı. Bunlar aslında geçtiğimiz yıllarda da defaten yaşanmış olmasına rağmen ancak yeni örnekler yaşandığında tekrar hatırlıyor oluyoruz maalesef. İnsan şuna üzülüyor. Yani bu tür hadiseler yaşandıktan sonra devlet yetkililerinin çıkıp işte 1000 küsür tane denetim yaptık, 300 kişiye ceza yazdık, 200 kişiyi işinden men ettik gibi halkın bilmediği, anlamadığı, duymadığı ve bu ölümlere hiçbir faydası olamayan açıklamalarının aslında çok da bir kıymet harbiyesi olmuyor. Bu konuda yetkililerin üzerine düşen vazifeyi tam ve hakkıyla yerine getirmesi ve insanımızın nasıl bir dünyada yaşıyoruz ki düşünün, yemek yerken, otelinizde tatil yaparken, uyurken, kahve içerken ölebiliyorsunuz. Yani bu nasıl bir başıboşluk diyesi geliyor insanın. Bu konuda yapılması gerekenler var. Ben bu konuyla ilgili şöyle bir önerim olacak. İnsanlarımıza bir tercih hakkı sunmamız lazım. Nasıl ki biz sahil tatiline gittiğimizde en güvenli yer olarak mavi bayraklı bir sahili bulma arayışı içerisine giriyorsak veya bir asansöre bindiğimizde asansördeki mavi etiketi gördüğümüzde evet burası daha önce denetlenmiş, kontrol edilmiş ve güvenlik taşıyor izlenimini elde ediyorsak, ben Türkiye'deki tüm işletmelerin mavi etiketli hale gelmesini tavsiye ediyorum, öneriyorum. Şöyle ki, şimdi devletimiz açıkladı, şu kadar denetleme yapıyoruz, şu kadar ceza kestik diye. Bu denetlemeler sonrasında yeterlilik sahibi olan işletmelere birer mavi etiket yapıştırılsın, QR kodlu. Ben oraya geldiğimde bu QR koduyla bu işletmenin ne zaman denetlendiğini, kimler tarafından denetlendiğini ve denetimde hangi kriterlere bakıldığını ve bir sonraki denetimin ne zaman olacağını görebileyim. Dolayısıyla alışveriş yaparken, bir simit alırken, bir eğlence mekanına giderken bu emniyetle gideyim. Gözüm mavi etikette olsun. Bu mevcut işletmeler arasında da rekabeti ve standardı yükseltecek bir uygulama olacağını tahmin ediyorum. Çünkü insanımız denetlenmiş yerleri bilip bunu tercih edebilme imkanına kavuşmalıdır. İroni yapmak istiyorum. Eğer harakiri bu memlekette bir gelenek ve dinimizin de izin verdiği bir husus olsaydı, son 10 yılda hiçbir anlamsız şekilde ölen insanların sorumluluğunu taşıyan kişilerin bunu yaptığını düşündüğümüzde muhtemelen ne Bakanlar Kurulu'nda ne de devlet dairelerinde üst düzey hiçbir görevli kalmamış olurdu. Binlerce insanımızı bu ihmallere kurban verdik. Hülasa cümlem şudur: kralların ve kralcıların değil, kuralların egemen olduğu bir ülkeyi inşa etmediğimiz sürece hepimizin canı öyle veya böyle su içerken bile tehlikede.